Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere bol vitaminli, şifa deposu, bağışıklık güçlendiren harika bir tavuk suyu çorbası hazırladım. Lokanta usulü içmelere doyamayacağınız muhteşem bir çorba oluyor. Buyurun hemen tarife geçelim. Ben iki adet tavuk kalçalı but kullandım. Dilerseniz bagetle hazırlayabilirsiniz ya da tüm tavukla da hazırlayabilirsiniz. bir adet irice kuru soğana, dört beş diş de sarımsağa ihtiyacımız var. Düdüklü tencerede haşlamanızı tavsiye ederim. Tavukları tencerenin içerisine alıyorum. Soymuş olduğum soğan ve sarımsağı da tencerenin içerisine alıyorum. Mutlaka soğan ve sarımsağı tüm olarak ilave edin. Üzerine iki buçuk litre soğuk su ilave ediyorum. Güzel bir şekilde düdüklüde kaynatıyorum. Kaynamaya başladığında önce kefini almayı unutmayın. Daha sonrasında düdüklünün kapağını kapatın. Soğan, sarımsak, tavuklar lokum gibi oluyor. Yaklaşık yarım saat kadar ben bu şekilde haşlıyorum. Siz kendi düdüklünüzün ayarına göre haşlayın. Şimdi tavuğumuzun, e, çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Bir kase dolusu yoğurda ihtiyacımız var. Bir su bardağı da suya ihtiyacımız var. Lokanta usulü muhteşem bir tavuk suyu çorbası oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Görmüş olduğunuz doluluklarda dört yemek kaşığı un ilavesi yapıyorum içerisine. iki buçuk litre su için bu ölçüler. Bir adet de yumurta sarısına ihtiyacımız var. Ben blenderdan geçiriyorum mutlaka. İsterseniz çırpıcıyla da çırpabilirsiniz. Blenderda geçtiğiniz zaman daha pürüzsüz, daha güzel bir kıvam elde ediyoruz. İpek gibi bir kıvam olana kadar çırpın. Ocağın üzerine alıyorum tavuk suyunu. E, tavuklardan arındırdım, süzdüm güzel bir şekilde. İçerisindeki e, sarımsakları, soğanları atıyorum artık. Tavuk suyunu hazırlamış olduğum terbiyenin içerisine dökerken sürekli karıştırıyorum. Ve bundan sonra da e, tavuk suyu kaynayana kadar, çorbam kaynayana kadar ben sürekli karıştırıyorum. Herhangi bir kesilme ihtimalini kesinlikle bırakmıyorum. Tıkırdayana kadar karıştırmanızı tavsiye ederim. Kesilme ihtimali kalmamış olur. Bu şekilde kıvamı, dokusu gördüğünüz gibi çok çok güzel oluyor. Tavukları dittim. Minik minik ditmeyin kesinlikle tavukları. Bu boyutlarda diderseniz çok daha güzel olur. Kaşığa gelecek boyutlarda ditmenizi tavsiye ederim. E, bu aralar genelde böyle mikserle falan tavukları didiyorlar. Kesinlikle o şekilde yapmayın. Biraz böyle iri iri kaşığa gelecek şekilde, tavuğun lezzetini alacağınız şekilde ditmenizi tavsiye ederim. Damak tadınıza göre tuz ilave edin. Ben bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ettim içerisine. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu çorbanın tarifini gö- görmesini istediğiniz kişilere paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdi çorbamız için tereyağını yakalım. Bir yemek kaşığı tereyağına ihtiyacımız var. Çorbamı da kenara alıyorum. Ee, üzerine toz kırmızı biber döküyorum. Kesinlikle tereyağı ile birlikte kırmızı biberi yakmıyorum. Tereyağı bu şekilde bırakmayın. Güzel bir şekilde kızarsın tereyağı. Kızardığı zaman lezzeti daha güzel ortaya çıkacaktır. Bu şekilde dökerseniz, yani kızarmadan dökerseniz lezzeti ortaya çıkmaz. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Biraz kızarsın. Kızardıktan sonra çorba ile birlikte buluşturabilirsiniz.
Hazırlamış olduğum, üzerine döktüğüm toz biberin üzerine döküyorum. Eğer ki tavada birlikte tereyağı ve toz biberi birlikte yakarsanız e, toz biberin hoş olmayan bir tadı ortaya çıkıyor. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Çorbamızın kıvamı bu şekilde, mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Muhteşem bir çorba oluyor. Bu çorbayı tüketirken mutlaka vermiş olduğum e, sos tarifiyle tüketmenizi tavsiye ederim. Burada dört beş diş kadar sarımsağı ince kısmıyla rendeledim. Yarım çay bardağı kadar da sirkeye ihtiyacımız var. Ev yapımı sirke olursa, elma sirkesi falan olursa çok daha güzel olur. Biz tüketirken mutlaka hazırlamış olduğumuz sarımsaklı sirkeli sosu kullanıyoruz. Herkes kendi tabağına yetecek kadar ilave ediyor. Damak tadına göre ilave ediyor. Ve mutlaka olmazsa olmazı limondur bu çorbanın. Lokantalarda da bu şekilde servis edilir. Bolca da pul biber, hastalık falan kalmaz, bu şekilde tüketirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet bal şeker olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Yap da yiyelim dediğiniz kişilere videomu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.